Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu arkamda gördüğünüz renkli elbisemin yapımını anlatacağım. Böyle uzun bir elbise üzerime giyip gösteremedim çünkü kadrajını <laughs> ayarlayamadım. Ama fotoğraflarını Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Hatta videoda çektim. Üzerimdeki halinde sizler için paylaştım. Şimdi hemen ben elbisemi <laughs> göstermek istiyorum. Böyle bir giriş videosu çekmek istedim. Videoya başlamadan önce ama kanalıma abone olup e, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi hemen e, elbisemi göstereyim. Daha sonra da yapım aşamasına geçelim. Şimdi hemen elbisemi sizlere anlatmaya başlamak istiyorum. Öncelikle yaka kısmını göstereceğim. Yaka kısmını lastik yaptım. Ördükten sonra üzerine lastik yaptım. Yapım e, aşamasını detaylıca anlattım. Koltuk altında kesme yaptım. Bakın şöyle şu şekilde iniyor. Koltuk altını kestim. Ama ekstradan daha sonra herhangi bir şey eklemedim. Gayet düzgün duruyor böyle. Salaş bir elbise oldu. Kenarlarını e, dikerek birleştirdim. O yüzden böyle düzgün duruyor. Yani kusursuz görünüyor. Dikerek birleştirdim. Nasıl diktiğimi de sizlere gösterdim videomda. Şöyle alt tarafını göstereyim. Alt tarafında da iki taraftan yırtmaç yaptım. Bakın iki tarafını da e, şöyle küçük bir parça bırakarak dikmedim. Ama altına herhangi bir işlem yapmadım. Burası da böyle e, hafif kıvrılıyor. Bileğin biraz üzerinde bir elbise. Gerçekten çok güzel <laughs> rengarenk bir elbise oldu. Ben çok beğendim. Tam böyle baharlık kombinleyebileceğiniz bir elbise. Ve bu elbiseyi ben şöyle hemen ipi de yakından göstereyim. Bakın gayet güzel kaliteli bir ip. İhraç fazlası bir iple ördüm. Çok uygun fiyata almıştım. Böyle topunda iki yüz gram vardı. O şekilde videomun başında da tekrar göstereceğim sizlere. Yani örme aşamasında da ipimi göstereceğim. İhraç fazlası böyle bir ip kullandım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Hepiniz yeniden kanalıma hoş geldiniz. Ben bunu çok uzun zaman oldu. Şöyle Kürkçü Han videomu izleyenler bilirler. Bu ip ihraç fazlası bir ip. Şöyle şu şekilde göstereyim. iki yüz gram bir tanesi. Böyle bu şekilde ihraç fazlasıdır. Ürün devamlılığı yoktur. Yani bu iplerde e, bir şey yapıyorsanız farklı bir yerden ya da işte gittiğiniz yerde tekrar bu ipi bulamazsınız. İhraç fazlası ürünler bu şekilde oluyor. Üzerinde herhangi bir işte ne hangi numarayla yazılacağı vesaire de yazmıyor. Ben bu ipin kalınlığına göre yedi numarayla ördüm ve gerçekten çok kaliteli bir ip. Şimdi böyle rengarenk bir ip. Ee, hemen şöyle sağa ya da sola böyle bulduğum, Pinterest'te bulduğum elbiseleri de bırakırım böyle. Onları da görebilirsiniz. Hemen şöyle ölçü vermek istiyorum size. Şişle örmeyi bilen herkesin yapabileceği bir elbise olacak. Şimdi ben tek tarafını yaptım. Ön ve arka kısmında herhangi bir farklılık yapmayacağız. Aynı olacak. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu beden ben medium, yani kendime göre yaptım. Bakın.
Lastik örmedim, ters düz. Normal e, düz örgü çıkarttım. Yani tek sıra ters, tek sıra düz örerek bu örgüyü çıkarttım. Ben tek tarafını ördüm hemen size göstermek adına. elli üç santim eni var. Boyunu kendi boyunuzu ölçüp de yapacaksınız. E, isterseniz yarım yaparsınız. Ben bunu tam kendi boyuma göre uzun yaptım. Bakın kol kesme yaptım. Kol altından başlayıp e, omuz yani boyuna kadar gelen kısım ne kadar onu söylemek istiyorum size. Buradan itibaren şöyle kol altından e, omuza kadar gelecek olan kısım da otuz santim. Şöyle biraz bırakıyorum. Normal elime alıyorum. Ters düz örgü iki, dört, beş, on dokuz, yirmi. Toplamda e, yetmiş iki tane yapıp geliyorum hemen. Evet, toplamda yetmiş iki tane yaptım. Bakın bu örgüde iki ters iki düz yapmıyorsunuz. Normal sadece dümdüz öreceğiz. Bakın dümdüz öreceğim. Bu tarafı düz örüyorum. Diğer tarafımı ters örüyorum. Hep böyle gidecek dümdüz. Koltuk altını sayıp ona göre kesin. Yoksa e, fark olmasın, yani iki arka ve önü ayrı ayrı ördüğümüz için fark olmasın. Şimdi ben en sona kadar e, kol altına kadar örüp geliyorum. Koltuk altını beraber keseceğiz. Ee, daha sonra yaka kısmını da beraber yapacağız. En son dikme aşamasında her şeyi birlikte yapacağız. Bu elbiseyi beraber bitireceğiz. Çok güzel olacağına eminim. Hemen bunu yapıp gelelim. Şimdi şöyle sizlere göstermek istiyorum hemen. Ee, bakın elbisemin en kısmını şu şekilde. Diğer tarafını yapmıştım. Şimdi bu tarafını da tamamladım. Ee, artık koltuk altınıza kadar olan kısmı e, bu şekilde dümdüz örüyorsunuz. Hiçbir şekilde kesme e, ya da farklı bir işlem yapmıyorsunuz. Dümdüz koltuk altınıza kadar örüyorsunuz. Şimdi koltuk altımızdan itibaren kesmeye başlayacağız. Kesme işlemini nasıl yapıyoruz? Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben kesme işlemini tersten yapacağım. Bir taneyi boş alıyorum. Diğer ikisini birlikte alarak örüyorum. Bakın diğer ikisini birlikte alarak örüyorum. Daha sonra bu şekilde dümdüz örmeye devam ediyorum. Hiçbir fark yok. Dümdüz bu şekilde örgümü devam ettiriyorum. Şimdi koltuk altı keseceğim için diğer tarafında da aynı şekilde bu işlemi yapacağım. Sonda üç tane kaldı. Sondaki şu iki taneyi beraber örüyorum. Diğer sonda bir taneyi bunu tek örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer tarafını çevirdim. Düz örgümü. Bu düz örgümüzü şöyle Şimdi benim ters düz örgü alış şeklim biraz farklı. Yani bu modelde böyle yaptım. Böyle çapraz çapraz durmasını istediğim için. Ee, siz kendinize göre <laughs> ters düz örgünüzü yaparsınız. Orada bir karışıklık olmasın. Çünkü benim örgüm biraz farklı duruyor. Yani böyle çapraz çapraz duruyor. Ee, şimdi bu kısmı dümdüz örüyorum. Bakın bunda e, hiçbir şekilde kesme yapmıyorum. Sadece terste kesme yapıyorum. Burayı dümdüz sıra sonuna kadar örelim. Tersine geçtiğimizde tekrar yapalım. Sona kadar ördüm. Dümdüz hiç kesmeden. Şimdi ters çeviriyorum yine. Yine aynı şekilde tersten öreceğim. İlkini boşaldım. Diğer ikisini birlikte örüyorum. Sonra devam ediyorum bu şekilde. Dümdüz örüyorum. Yine son diğer tarafa geldiğimde yine aynı işlemi yapacağım. Yine sonda üç tane kaldı. Yine ikisini birlikte alıp örüyorum. Sondakini tek başına örüyorum. Bakın bu şekilde olacak. Diğer tarafa çevirdiğim zaman yine hiç kesme yapmadan ön tarafından düz öreceğim. Ters çevirdiğimde yine aynı şekilde iki yandan da kesme işlemi yapıyorum. Hem başlarken kesiyorum hem de bitirirken sonda kesiyorum. Ee, şöyle diğer ördüğümü göstereyim. Şöyle biraz el farkı var diğer ördüğümde. Çünkü bunu farklı bir <laughs> zamanda ördüm. Şimdi buna uzun bir süre sonra devam ettiriyorum aslında. Bunu daha bol örmüşüm. Kol altını bakın bu şekilde görünecek. İki tarafı birbirine karşılıklı dikeceğiz en son. İki tane parça olarak örüyoruz. Yani o kadar kolay bir elbise ki. Benim bir de e, ihraç fazlası bir ip bu. Renkleri gerçekten çok beğendim. Bu elbisesi, elbisede de böyle çizgi çizgi çok güzel durdu. Bakın şu şekilde kesmişim ben şuraya kadar. Şöyle küçük bir kesme olacak. Daha sonrasında üzerine düz öreceğiz. Ama şimdi bu arkası, burası önü olduğu için önde yaka keseceğiz. Onu da size göstereceğim. Şimdi şurada böyle bir sekiz on sıra kadar kesip hemen geliyorum. Bunu da bu şekilde tamamlıyorum. Daha sonra yakayı göstereceğim sizlere. Şimdi bakın ben e, bu şekilde kol oyuntusunu size gösterdiğim şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir kol oyuntusu verdik. Böyle düz tuttuğumuz zaman bu şekilde böyle görünüyor. Kol altına herhangi bir şey yapmayacağız. Tekrar bir şey yapmayacağız. Böyle bırakacağız. Yani dikiş diktikten sonra kol altı böyle kalacak. Şimdi ben birkaç sıra öreceğim düz bir şekilde. Daha sonrasında yaka kesmeye başlayacağız. Bakın burada artık kesmeden örüyorum. on sıra keserek ördüm. Şimdi birkaç sırada böyle kesmeden öreceğim. Daha sonra yaka için geçiş yapacağız. Yani yaka kısmını yapmaya başlayacağız.
Şimdi hava biraz karardığı için ben şöyle düzeneğimi değiştirdim. Ee, ekstra ışığımı yaktım. O şekilde videomu e, devamını çekeceğim. Zaten e, sadece yaka kısmımız kaldı. Yaka kısmı da gerçekten kolay. Onu da şimdi birlikte yapacağız. Bakın kol oyuntusunu vermiştik. Şurada biraz kol oyuntusu vermiştik. Şu şekilde. Daha sonra ben kol oyuntusundan sonra şöyle şu kadar falan ördüm. Şimdi burada uygulayacağımız yöntem şu şekilde olacak. Benim toplamda elli dört tane ilmeğim var şişimde. Bakın şişimde elli dört ilmeğim var. Ee, bunu ikiye bölmem gerekiyor. yirmi yedi yirmi yedi bölüyorum. Hemen örmeye başlayalım. Ön yüzümdeyim. Ee, şunu da söyleyeyim. Bu sefer yani yakayı yaparken sadece ön yüzden kesme yapacağız. Kollarda arka yüzden kesmeyi yapmıştık. Yakada ön yüzden kesme yapacağız. Şimdi örüyorum. Bakın bir, iki, yirmi beş, yirmi altı, bu da yirmi yedi. Şimdi burada yirmi yedi tane ördüm. yirmi yedi tane ilmeği bu şişte bırakacağız. Yani şöyle bunu ikiye bölmüş olduğumuzu düşünün. Sol taraftakini öreceğiz. Şimdi bir saniye. İpimi şöyle biraz alayım. Şimdi sol taraftan eksiltme yaparak bu tarafı sadece öreceğiz. En son burası bittikten sonra buraya ip ekleme yapacağız. Öyle örmeye devam edeceğiz. Bakın. Şimdi burada ilk başta dört sıra kesiyorum. İlkini ördüm. İkinciyi de ördüm. Üzerinden atlatıyorum. Bakın bir. Bir tane kesmiş oldum. Tekrar aynı şekilde iki tane kestim. Yine aynı yöntemle üçüncü ve tekrar aynı şekilde kestim. Bu da dördüncü. Dört tane bu şekilde kestim. Şimdi örmeye devam ediyorum. Şişimden çıktı. Tamam. Dümdüz öreceğim burada. Şimdi ters çeviriyorum. Tersten dümdüz örüyorum. Arka tarafta hiç kesme yapmıyoruz. Dümdüz örüyoruz. Bitti burası da sıra sonuna kadar. Bakın şuraya kadar ördüm. Tekrar diğer yüzünü çeviriyoruz. Bu tarafı çevirdik. Bu sefer üç tane keseceğiz. Yine aynı ön yüzünden burası bekliyor şişte. Şimdi buradan üç tane keseceğiz. İlkini boşalayım. Örüyorum. Üzerinden atlatıyorum. bir, iki, bir tane daha, üç. üç tane kestim. Bakın dümdüz tekrar sıra sonuna kadar örmeye devam edeceğim. Buradaki ben sıralamamı size vereyim hemen. Şöyle söyleyeyim. Bakın aynı bu gösterdiğim yöntemle birinci sırada dört, üçün, ikinci sırada üç, sonra iki, iki, bir, bir ve yedinci sırada da bir tane kesiyoruz. yedi sıra bu şekilde öreceğim. Hiçbir fark yok. Bu tarafı hiç ellemiyorum. Bu şekilde buradan böyle keserek e, yaka oyuntumuzu veriyorum. Daha sonra burayı tamamlayalım.
yedi sıra öreyim söylediğim şekilde. Daha sonra geliyorum hemen. Evet, bakın bitirdim. Şöyle size söylediğim şekilde yaka oyuntusunu ördüm. Şimdi şöyle diğer arka tarafı ile şöyle küçük bir ölçüm yapmak istiyorum hemen. Bir saniye. Şöyle kol altından bakalım. Bu kaba taslak bir ölçüm size göstermek için yapıyorum. Şu sayı ile buradaki sayıyı eşit yaparsanız tam olur. Şimdi bakın bu şekilde görünüyor. Ee, şöyle bir boşluk kalıyor. Sayılarına bakacağım şimdi. Ona göre sayısını eşitleyip şu kısmı da üstüne doğru biraz daha düz bir şekilde öreceğim. Artık kesme yapmadan direkt öreceğim düz bir şekilde. Ee, burayı da tamamlayayım. Hemen arkadakini sayısına göre hemen geliyorum. Evet, ben bu tarafı bitirdim ve geri geldim. Hatta diktim, şöyle göstereyim size tek tarafı. Diktim. Diğer tarafını da beraber dikeriz. Çünkü böyle anlaşılır olması için dikip de göstermek istedim. Bakın burası böyle. Ee, şu kısım kol altı. Şöyle bu kol kısmı, yani burası da e, dikilmiş oldu. Bu şekilde diktim. Daha sonra şu alt kısmından da dikmeye devam edeceğiz. Şimdi yakamın diğer tarafını yapacağım. Yine aynı burada gösterdiğim yöntemle yapacağım. Ama e, burada ip bağlamayı göstereyim. Şimdi şöyle alayım. Şimdi burada da tersten aldığım için burada tersten dört sıra eksilteceğim ben. Bakın şöyle. İpi buradan direkt geçirdim. Hiçbir şey yapmadım. En son onu sabitleriz arkaya. bir, iki, üç, dört. dört sırada bunu da bu şekilde eksilttim. Bunu da en son buraya sabitleyeceğiz. Şimdi dümdüz örüyorum. Bu sefer tersten yaptım. Bakın diğer tarafı olduğu için tersten yaptım. Bu şekilde örüyorum. Bakın diğer tarafına <laughs> geçtim. Burayı dümdüz örüyoruz. Ön tarafta kesme yapmıyoruz. Bu sefer de ön tarafta kesme yapmayacağız. Yani hiçbir fark yok. Bu sefer de bu tarafta dümdüz örüyorum. Diğer tarafta kesme işlemimi yapıyorum. Ee, diğer diğer tarafında söylediğim gibi yani yedi sıra eksilterek gideceğiz. dört, üç, iki, iki yani sonra bir. O şekilde e, bu kısmı da aynı söylediğim şekilde yapıyorsunuz. En son bitirelim. Ee, şey yapalım. Dikişini yapalım en son bitirince. Bu yöntemle ipi birleştirip bu ters taraftan öreceksiniz. Bunu göstermek için bu tarafı da video çekmek istedim. Şimdi bitirdikten sonra e, dikiş işlemini de burada birlikte yaparız.
Bakın bu şekilde görünecek. Bunların zaten e, şimdi burası böyle, burası böyle farklı farklı gibi duruyor ama en son zaten yaka yapacağız buna. O yüzden çok önemli değil yani bu e, kapanacak, bu görüntü gidecek buradan. Şimdi bu sırayı da aynı şekilde yukarıya doğru eksilterek örüyorum ve daha sonra dikiş işlemini yapalım. Şimdi artık bakın bu şekilde bitirdim. Şurayı da bitirdim ve e, son bitiriş şeklim, bitirişimi de yaptım. Bakın burasını bu şekilde dikmiştim ben. E, bunu da aynı şekilde ördüm. Şimdi artık bu tarafı da dikmem gerekiyor. Aynı diğer tarafta diktiğim gibi burayı da birlikte dikelim. Burayı isterseniz e, tığıyla da birleştirirsiniz. İsterseniz dikersiniz. Ben şöyle bir iğne kullanıyorum. Kendi ipiyle dikiyorum. Bakın. Bakın bu şekilde görünecek. Dış kanadına doğru batıyorsunuz. Ve göstermek istiyorum. Anlaşılır olduğundan emin olamadım. Bakın buraya batıyorum. Şuraya batıyorum. Daha sonra hemen karşı yanındakine bu şekilde çapraz bir şekilde geçmiş oluyorum. Bunda da yine aynı battığıma batıyorum. Bakın bana doğru bakan kanadından sonra altından yukarıya doğru buradan geçiriyorum. Bu şekilde karşılıklı hepsi birbirine gelecek şekilde dikiyorum. Yine aynı bakın. Burası böyle. Buradan da bu şekilde dikiyorum. Yine aynı şekilde iki kanadına batıp hep böyle karşılıklı gelecek şekilde dikeceğim. Böyle. Diğer taraftaki görüntüyle aynı görüntüyü elde etmiş oluyoruz yani. Böyle dikişimi yapıyorum. Burası bu şekilde olmuş oldu dikişim. Diğer tarafında bu şekilde olmuştu. Renk farkı olduğu için biraz farklı gibi durabilir ama aynı yani. Oldu. Şimdi artık yaka yapacağız. Normalde yedi numarayla örüyordum. altı numara misinalı bir şiş kullanacağım yaka yapmak için. Şöyle elimde altı numaralı misinalı bir şişim var. Yakayı normal şişlerle yapamazsınız. Çünkü <coughs> döndürmeniz gerekiyor. Yani döndürmek için de misinalı bir şiş olması gerekiyor. Hatta benim misinalı şişim, yani misina kısmım çok küçük böyle. E, ayarlanabilir bir şiş de değil. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Biraz zorlayabilir beni. <clears throat> Bununla yapacağım ama. De şimdi yaka bu şekilde görünüyor. Böyle görünüyor. Bunun e, üzerinden ilmek çıkartarak yakamızı oluşturacağız. Ben yakayı çok küçük yapacağım. Bakın çok küçük. Sadece düzgün durması için çok küçük yapacağım. Şöyle bir Şişim var. Misinalı bir şiş kullanıyorum. bir numara küçük. Normalde yedi numarayla bunu ördüm. altı numarayla bunu yapıyorum. Ama yedi numarayla da yine yakayı yapabilirsiniz. Hemen ipimi alıyorum. Sizlere hemen göstereceğim. Şimdi misinalı şişimi elime aldım. Bakın sağ köşeden hemen şöyle başlayalım. Nasıl yapacağımı sizlere göstereyim. Biraz daha yakınlaştırayım. Burada daha detaylı görünmesini istiyorum net bir şekilde. Bakın ilmeklerin içerisinden buradan ilmek çıkartarak yapacağız. Şurada e, böyle bu şekilde ilmekler aşağıya doğru, şu köşeden mi başlasam ya da yok arkasından başlayayım. Bir tane ilmeğinden alıyorum bakın. Sadece tek ilmekten alıyorum. Buradan çıkartıyorum. Bunun şurasından. Bakın böyle. İlmeklerin tekinden. Şöyle ikisini birden değil de tekinden kaldırıyorum. Böyle ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde hepsini yapacağım. Arka tarafını böyle. Ön tarafta da yukarıdan aşağıya doğru. Onda da aynı yöntemde yapacağım. Bakın bu şekilde ilmekleri alıyorum. Böyle böyle diziyorum şişimin üzerine. Daha sonra ip ekleyip bunu öreceğiz bu şekilde. Bakın. Arkanın tamamını aynı şekilde devam ettiriyorum. Bu şekilde şuraya kadar yaptım. Şimdi artık yaka kısmına geçeceğiz. Bakın ön kısma geçiyoruz. Şöyle hemen bunu böyle çevirip <clears throat> şu arada diktiğimiz yer var ya, çok açıklık olmasın diye oradan da şöyle diktiğimiz yerden bir tane ilmek çıkartın. Şimdi şu kısma geçiyoruz. Buradan da bir saniye, buradan bunu çıkartsak, buradan böyle şöyle buradan böyle, bu sefer de yan yan batacağız. Buradaki ilmeklere sırayla hepsine batacağız buradan. Bakın bu şekilde. Şuradaki e, köşe kısmına batmıyorum da ondan sonraki, yani o köşeden sonraki ilmeğe batarak hepsine sırayla böyle batıp ilmek çıkartıyorum. Bütün sıralarda tek tek ilmek çıkartıyorum. Aynı şekilde bunun sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Aynı yöntemle ilmek çıkartıyorum. Yani burada hiç fark yok. Döndürüyoruz.
Tek şeyimiz şöyle döndürerek bütün yakayı aynı şekilde ve misinalı olduğu için üzerine doğru toplayacak zaten. Bakın misinalı şiş kullanmamız önemli. Normal şişle bunu yapamayız. Yuvarlak döndüreceğiz çünkü. Bu şekilde bu eksiltme yaptığımız yerleri de yani döndürerek devam ediyoruz. Hepsini bütün her yerden ilmek çıkaracak şekilde alıyoruz. Aynı şekilde atlamadan. Böyle yukarıdan doğru bir göstereyim sizlere. Bu şekilde görünüyor. Misinalı şişim biraz küçük olduğu için daha böyle sıkışık sıkışık durdu. Ama şimdi örmeye başlayacağız. Ee, hemen ipimi alıyorum elime. Şöyle alıyorum. İki ters iki düz öreceğiz burada. Tek yapacağımız şey iki ters iki düz örmek. Şöyle bağladım. Ucunu biraz e, bol bırakayım kaçmasın. Bakın. Bu şekilde örüyorum. İlk başta ilk sırayı yaparken biraz zorlayabilir. Ters. İki ters iki düz. Yani siz nasıl örüyorsunuz bilmiyorum. Ben şu an bunu e, parmağıma doladım. Bu şekilde örüyorum. Normal bildiğiniz ters düz yapacağız. Hiçbir fark yok. Bunu böyle döndüreceğiz. Yaka boyutunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Bu yöntemle yapıp ters düz örerek istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ya da bir, bir iki sıra sadece düzgün durması için yapabilirsiniz. Ben muhtemelen çok uzatmayacağım. Bakın bu şekilde ters ve düz örüyorum sadece. Evet, başladığım yere kadar geldim. Bakın ben şöyle üç sıra ördüm. Şöyle kısa ördüm yaka kısmını. Şimdi bitiriyorum. Yani normal, e, aslında hiçbir fark yok. Örüyorum önce. İlk ikisini ördüm. Daha sonra içerisinden geçiriyorum. E, sadece bitirme işlemi yapıyorum. Farklı herhangi bir işlem yapmıyorum burada. Bu şekilde e, yuvarlak bir şekilde bakın aynı şekilde hepsini bitirip gelelim. Evet, yakayı da bakın bu şekilde bitirdik. Şöyle görünüyor. Hemen <laughs> göstereyim. Bence gayet güzel oldu. Arkası bu şekilde görünüyor. Ön tarafı da böyle. Benim için yeterli bir açıklık. Şöyle göstereyim. Ve lastiği de gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha büyük lastik yapmak istemedim. Zaten kollarına herhangi bir şey yapmayacağım. Bakın kollarını böyle bırakacağım. Kenarlardan dikeceğiz. Şimdi sadece son bir aşamamız kaldı. Şöyle biraz yukarıya kaldırayım göstermek adına. Şimdi sadece son bir aşamamız kaldı. O da dikiş aşaması. Yanlardan dikeceğiz ve bitireceğiz. Artık sadece bu kadar. Bundan sonra giymeye hazır hale gelmiş olacak.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. E, dikerken şöyle şu ön, e, ön ve arkada koltuk altına tam denk gelecek şekilde ayarlayıp onu tam en üstten ayarlayıp daha sonra da yani e, ön ve arkayı zaten eşit diktiyseniz, e, eşit ördüyseniz herhangi bir sorun olmayacaktır. Buradan dikeceğiz. Ben şimdi nasıl dikileceğini göstereceğim ama e, masam böyle biraz dar olduğu için daha rahat düzgün dikebilmek adına e, yatakta <laughs> dikeceğim. Yani yere ya da başka bir yere, böyle uzun bir yere e, koyup da dikeceğim. Şimdi size sadece dikişi nasıl yapacağımı gösteriyorum. Dikişi ön yüzden yapacağız. Bakın şöyle e, bir tane, hemen şöyle ışığımı biraz şöyle yapayım. E, bir tane böyle kalın bir iğnem var. Şöyle yapıyorum, içerisinden geçiriyorum. Bu yöntemi daha önceden bir tane hırka yapımı e, videosu paylaşmıştım sizlerle. Bu yöntemi e, o videoda da anlatmıştım. Hırkamı da o şekilde dikerek birleştirmiştim. Şimdi bakın. Şöyle koltuk altını şuradan itibaren, bunu da buradan itibaren şöyle başlıyoruz. Koltuk altından örmeye, dikmeye başlıyoruz. Şuradan geçiriyorsunuz. Bakın şu kısımdan şöyle geçiriyoruz. Daha sonra hemen karşısına denk gelecek şekilde bunu da buradan geçiriyorum. Tekrar karşıya gelip bakın şuradan ve hemen bunun altından şöyle. Bakın buralardan alıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Böyle diktiğimiz zaman e, herhangi bir dikiş görünmüyor. O yüzden görünmediği için tam böyle birbirine karşılıklı denk geliyor. Gayet güzel oluyor. Bakın şu an gösteriyorum sizlere dikişi nasıl yapacağımızı. Bu şekilde olacak. Eğer ki siz çok dar ördüyseniz e, yırtmaç bırakabilirsiniz. Yani şöyle küçük bir yırtmaç bırakabilirsiniz altında. E, eğer ki tamamını örmek isterseniz tamamını da örebilirsiniz. Ben size bu yöntemi göstermek istedim. Şimdi bunu kendim yapacağım. E, zaten videonun başında da e, bitmiş halini gösterdiğim için en son şimdi tekrar bunu yapıp da tekrar göstermeyeceğim sizlere. Şimdilik benden bu kadar. Bu yöntemle sıra sonuna kadar dikebiliyor, dikebilirsiniz. Aynı şekilde diğer tarafını da aynı şekilde dikiyorsunuz. Onun haricinde koltuk altında hiçbir şey yapmıyorum. Yaka yapımını gösterdim. Yaka gayet düzgün görünüyor bu şekilde yaptığınızda. Ee, alt tarafına da herhangi bir şey yapmıyorum. Bakın altını da göstereyim. Şöyle hatta kıvrılıyor böyle buralar. Yani salaş, gayet hoş bir elbise olacak.
Oldu. Hatta bitirdik. <laughs> Sadece dikim aşaması kaldı. Şimdi ben bunu dikeceğim hemen. Ee, şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.